Kır Saçlı Adam. Vaktiyle adamın biri saçının sakalını ağardığına bakmadan çok genç bir kızla evlendi. Eşi, ahbabı, "Ey arkadaş," dediler, "sen ihtiyar bir adamsın, bir ayağın çukurda. Saçına sakalına bakmadan genç bir kızla evlenmeye cesaret ettin. Ne diyeyim, sonu hayırlı olur inşallah." Yaşlı adam bunları duyunca vesveseye kapıldı. Karısına genç görünmenin yollarını araştırdı, düşündü, taşındı, çareyi berbere gitmekte buldu. "Ustam," dedi, "saçımda sakalımda ne kadar ağarmış kıl varsa ayıklamanı istiyorum. Çünkü bu akşam düğünüm var ve karım çok genç. Beni böyle kır saçlarla görmesini istemiyorum." Berber bir adama baktı, bir ağarmış saçlara. Doluya koydu, almadı. Boşa koydu, dolmadı. Baktı ki işin içinden çıkamıyor, çareyi adamın saçını sakalını kazıyıp önüne dökmekte buldu. Sonra da "Benden bu kadar," dedi. "Bir zahmet beyaz kılları sen ayırıver."